Yeni videodan hepinize merhaba. Saatlerimiz şu an 7.30. Nihayet o büyük gün geldi. İnşallah şimdi mutfak temizliğine başlıyorum. Dolapların içlerinde ne varsa boşaltacağım. İçlerini dışlarını her yerini sileceğim. Sonra geri yerleştireceğim. Hem sizin için de güzel bir motivasyon olsun. Hem hava bugün çok kapalı. Yani kapalı demeyeyim. Şöyle dışarıları göstereyim. Açık hava ama çok serin. Biliyorsunuz ki artık Ekim'in ortasını da geçtik. Yani sonlarına geliyoruz. Ve havalar da serinlemeye başladı. Aynı şekilde burada havalar serinlemeye başladı. Aras'cığım uyuyor. O uyanana kadar ne yapsam kârdır diyorum ve hızlıca işlere başlıyorum.
Evet, mutfak temizliğine bu dolaptan başlamak istedim. Aslında bu dolap çok kötü durumda şu anda. Muhtemelen de elimizde kalacak bizim. Çünkü sallanıyor sağa sola, arkadaki çivileri çıkmaya başladı. Aslında sağlam bir dolaptı bu Afyon'dayken ama buraya gelince birden kötü oldu. Bilmiyorum bir sıkıntısı var mı? Kötü durumda yani şu anda hiç hoşuma gitmiyor bu durum. Ama ileriki zamanda belki bir balkonum olur. Balkona koyabilirim bu dolabı. O yüzden çok da böyle ziyanlık olsun istemiyorum. Çivilerini falan eğer güzelce yapabilirsek bence ileride güzel bir balkon dolabı olabilir. Hem böyle dağınıklığı toparlar falan. Ama şimdilik burada duruyor. Normalde bunu hatta ben kulp falan alacaktım. Metal kulplar oluyor böyle siyah. Ama onu da daha alamadım. İnşallah onu da güzel güzel bir kulp alıp böyle yerleştirmek istiyorum. Bu dolabın içi çok düzenli. Her şey tam istediğim gibi. Çekmece sadece biraz karışıkmış. Oraları toparladım. Burada faturalarımız falan yer alıyor. Genellikle faturaları atmıyorum bu evde. Diğer evde atıyordum ama burada biriktiriyorum. Herhangi bir sıkıntı olursa diye. Çünkü bilmediğimiz bir yer sonuçta. Bir sıkıntı olursa hepsi bir arada bulunsun istiyorum. Temizlemek için ben şeyi kullandım. Elit'in ürününü kullandım. Bu da şeyde satılan bir ürün. Tarım Kredi Kooperatiflerinde satılan bir ürün. Ama çok fazla böyle temizlemesi, kokusu çok şey değil. Çok keskin bir kokusu var. Rahatsız ediyor beni. Bu yüzden çok sevemedim. Yine de bitene kadar bunu kullanacağım. Güzelce her yerin içini boşalttım. Sildim ve geri yerleştiriyorum. Sıra geldi buradaki kiler dolabıma. Kiler dolabı diyebilirsiniz, bakliyat dolabı diyebilirsiniz. İnanılmaz seviyorum bu dolabı. İyi ki bu düzenleyicileri almışım. Her şeyimi o kadar güzel toparlıyor ki. Zaten biliyorsunuz ki buraya gelmeden önce ben baharat takımımı almıştım. Baharat takımını güzelce yerleştirdiğim için geriye bir tek bakliyatlarımı koyacak kaplarım kalmıştı. Onları da dolaba göre almak istiyordum. Normalde bir sürü baktığım model vardı ama bunlar daha bir içime sindi. Ve dedim ki alayım, neden olmasın. Çok şükür aldım. Aldığım günden sonra fiyatı bu arada 2 katına çıktı. Gerçekten Çok çok güzel bir yatırım benim için. Bir daha çünkü ne zaman bunu alacağım da yerleştireceğim. İnsan birazcık bir de üşengeç oluyor. Böyle işlerde erteleyebiliyoruz. O yüzden ben dedim ki net Feyza bunu al kenarına koy. Çünkü bu her zaman kullanılacak bir şey. Çok güzel oldu bu dolap. Alt taraftaki o şeyleri de annem biliyorsunuz vermişti. Ben kendi kilerimi ona vermiştim. O da 2 tane bana vermişti. Birinde un, birinde şeker var sanırım. O şekilde düzenlemeyi tercih ettim. Bu üst taraflar hala daha çok düzenli değil ama paketli ürünler var orada zaten. Hiç açılmamış ürünler var. O yüzden onları da çok dert etmiyorum şimdilik. Güzelce yine içlerini boşaltıp silip geri yerleştirdim. Sıra geldi ocak temizliğine. Ocak temizliğinde yine aynı ürünü kullanıyorum. Ama bu ocak temizliğini gerçekten burada sinir bozucu buluyorum. Benim eski fırınım çok güzeldi. Siliyordunuz normal geçiyordunuz ama bunda siyah olduğu için çok fazla leke belli ediyor. Sürekli silmek gerekiyor. Tertemiz olmuyor hiçbir zaman. Siliyorum, yarım saat sonra üzerine gene nokta nokta tozlar, bir şeyler bulaşmış, yapışmış her neyse. En sonunda artık onu ben temizleme yöntemini buldum. Birazcık zor ama yapacak da bir şey yok. En azından temiz dursun istiyordum. Bu yüzden önce temizleyiciyle temizliyorum güzelce. Eğer sürtmem gerekiyorsa sürtüyorum, yoksa normal bezle alıyorum. Arkasından da Daha başka bir bezle silip kurulama beziyle kuruluyorum. O şekilde yaptığımda leke kalmıyor üzerinde. En başından beri siyah ocak hiç istememiştim. Siz de zaten biliyorsunuz, bahsettim bundan. Beyaz ocak istiyordum ya da gri ocak istiyordum ama maalesef o dönemki durumda maddi olarak çok da böyle açılamayacaktık ve siyah almak durumunda kaldım. Yapacak da bir şey yok. Ocağımdan genel anlamda çok memnunum, hiçbir sıkıntısı yok ama işte renginden dolayı böyle bir problem yaşıyorum. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Güzelce şimdi bütün dolapları boşaltalım. İçlerini güzel bir silelim. Normalde burada bir tane de wok tavam var ama o makinede olduğu için onu koyamadım. Dolaplarımın içleri bu şekilde o kadar hoşuma gidiyor ki boş olması. Yani böyle tıklım tıkışık değil. Neyi ararsam elime attığım yerde bulabiliyorum. O yüzden çok seviyorum bu dolapları. Bundan sonraki evimde nasıl olur bilmiyorum ama bu dolaplar gerçekten inanılmaz büyük ve çok fazla dolap olduğu için de beni çok rahatlatıyor. İnşallah bir sonraki evim de böyle olur diyeyim ama nasip yani, kısmet. Bu arada Aras'cığım uyandı bu aşamadayken. Bu çekmeceyle alakalı da bir güncelleme yapayım. Biz buraya taşındığımızda bizim çekmecemizin tahtası yoktu. Bakın çekmecelerin önünde bir tahta olur ya, tam şu baykuşlu şeyin önünde olması lazım. En arkasında da olması lazım. İki tarafta da tahtası yoktu. Biz bunu söyledik ama maalesef hala bakın aylar geçmesine rağmen hala yapılmadı. Takılmadı oraya tahta. Geldi halbuki aslında mobilyacı başka bir iş yapmak için. Ben de bunu özellikle dile getirdim. Tamam bir dahaki geldiğimizde getirin dediler. Asla getirmediler. Yani böyle yeni evlerdeki en büyük problem sanırım ustaların gelmesi gitmesi oluyor. Bir gidiyorlar bir daha gelmiyorlar. Yapacak da bir şey yok. Aras'cığımla burada mini mini sohbetimizi görüyorsunuz. Ne yapıyorsun anne? İşte üşüdüm anne. Ben de üşüdüysen o zaman üzerine örtü örtün diyorum. Yani örtü örtünmüyor. Öyle bir adeti asla yok. Elimden geldiğince ben de güzel giydiriyorum ki geceleri üşümesin diye ama dün gece biraz ayakları üşümüş. Çorap giymemişti. Çekmecelerin içlerini de boşalttım. Bunların güzelce her yerini detaylıca sildim. Çok da güzel oldu. Mis gibi.
Anneciğim git çorap giy o zaman.
Ay. Küçük bir taş koydu anne.
Sen hiç dikkat etme.
Anne çabuk yediği mesela anne.
Hı hı. Çok temizlik malzemesi. Çekmeceler için.
Anne, babam nerede?
İşe gitti.
Ne?
İşe gitti.
Bir şey ne anne?
Evet. Ama çok soğukmuş. Babam kabanı da götürdü biliyor musun?
Ne?
Evet, büyük kaban götürdü kendine.
Ne? Ne giyiyor bu be?
Kaban mont yani.
Ne?
Mont. Sen giydin ya dün mesela, öyle giyindirirsin. Anladın mı? Yapma. Aras bunu yapma.
Ne?
Tehlikeli çünkü.
Anne ama bak. İşte anne. Ama bu baba etmiştim bu tane. Aa erimiş. Çünkü bilekler erimiş anne.
Sıcaktan bir yerleştir. Yapma oğlum. Uyarmayacağım Aras, yapma.
Bu poşetlerin falan olduğu çekmeceyi zaten önceden düzenlemiştim. O siyah düzenleyici. Direkt hepsini çıkarttım, sildim, geri yerleştirdim. Bu tarz düzenleyiciler iyi oluyor aslında. Hemen böyle çekmeceden çıkarıp geri yerleştirebilmek için. Ama tabii ki düzeni oturtturana kadar da bayağı zaman geçti benim. Anca oldu şimdi. Kaç ay geçti bakın. Daha yeni yeni düzen oturtturmaya başladım. Elimden geldiğince işte yapmaya çalışıyorum. Dışlarını bu arada hiç sürtmüyorum. Benim diğer evimde maalesef öyle bir maceramız var. Çok fazla yağ sıçradığı için dolaplara sürtmek durumunda kalmıştık süngerle. Ve sonrasında böyle hare derler. Hani böyle dalgalı dalgalı daire şeklinde böyle çizikler oluşmuştu.
Ama bu babam yanında olsun var.
Bunda da aynısı olsun istemedim. Bu yüzden hiç silmedim o şekilde.
Hayır.
Sürtmeden direkt bezle silerek tertemiz yaptım. Hiçbir sıkıntı olmadı çok şükür.
Evet, işlere Aras molası veriyorum. Aras'cığım uyandığı için önce onunla ilgileneyim. Biraz kahvaltısını yapsın. Daha sonra devam ederiz. Çok şükür şu iki dolap bitti. 3 dolap, hatta kiler dolabıyla beraber 4-5 dolap bitmiş oluyor. Ama daha tonla dolap var bakınız. Yani burayı <laughs> ne kadar sürede bitiririm? Bugün biter mi bilmiyorum ama bakacağız.
Bu fişi tatlı Anne.
Tabii bir de burası var.
Buraları da halledeceğiz. Haydi bakalım. Gidiyorum. Bulaşık yığınını hallettim. Bunları elimde güzelce yıkadım. Bunları güzelce sürttüm. Zaten bu kısmı gördünüz. Bunun tellerini falan da yıkadım. Şu anda sadece şu çizgiye kadar olan kısmı hallettim. Bir burası kaldı bu tarafta. Aras'cığım maalesef yapmama izin vermiyor. Bayağı bir bugün ilgiye ihtiyaç duyuyor sanırım. O yüzden yapamayacağım. Burada temiz bulaşıklar var. Bunları yerleştireyim. Bunlar da bir kurusun güzelce. Bunları da yerleştireyim. Ondan sonra devam edeceğiz. Bilmiyorum ne zaman devam ederiz. Büyük ihtimalle mutfak temizliğini şöyle 2-3 videoya bölmek zorunda kalacağım gibi. Bir gidelim bakalım, Aras'cığım bana küstü. Bulaşık yıkamam gerekiyor. Sürekli tepemde. Bir de bu sıralar bir alışkanlık edindi kendine. Şey yapıyor. Gazı açıp kapatıyor. Çok tehlikeli.
Ne?
Gazı açıp kapatıyorsun, onu söylüyorum. Çok tehlikeli.
Sonra yapıyorum bu.
Bir daha yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım ama sileyim biraz anne.
Bana sinirli misin şu an hala?
Evet, usta sabı bağlam bu.
Tamam. Birazcık sakinleşelim, ondan sonra konuşalım, tamam mı?
Evet.
Tamam anneciğim, kolay gelsin. Ben de şöyle bir kahve molası vereyim. Aras'cığım madem sakinleşmeye geçti. Ben de bir sakinleşeyim. <laughs> Ondan sonra da inşallah temizliğe devam edeceğim. Evet, Aras'cığıma şöyle beyaz bayrak uzatacağım. Kabul edecek mi bilmiyorum. Haydi bakalım, bana afiyet olsun. İster misin?
Sattı anne. Yiyeyim.
Barıştık mı?
Evet.
Bakayım.
Anne.
Seni çok seviyorum. Özür dilerim Aras.
Özür dilerim anneciğim.
Evet, kargomuz geldi. O kadar bir işlerin arasında ben de kargo açayım size hadi. Perotti. Bakar mısınız ne geldi bana? Bugün gelecek bir kargom daha var. İlk defa sanırım kupa alışverişi yapmış olabilirim. Wow, çok iyi. Birazcık büyük ama.
Anneciğim, anne bu sattı anne.
Bu kadar büyük boyutta bir şey beklemiyordum.
Bu sattı.
Bayağı büyükmüş ama çok güzel görüntüsü. Bunları kahve yapmak için aldım. İkili tercih ettim bu sefer. Çünkü altılıya gerek yok. Aras yapma.
Tamam.
Şununla bir deneyeceğim. Çünkü buna denk gelmiyor. Tı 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 tı.
Boyut olarak çok büyükmüş. Görüntüde o kadar büyük durmuyordu. Ama kahve yapınca da güzel durur fotoğraflarda falan. Dursun yani, ben bunu zaten sadece bunun için almadım. Çay için de aldım aynı zamanda. Şöyle de yapılabilir bu arada. Yani bardak büyük diye düşünmeyelim. Şöyle de koyabilirim. İlla bu üzerinde olacak diye bir kural da yok. Ben görüntü olarak cam olsun ki dedim en azından. Ah, çok korktum ya. Sen nereden çıktın? Yani normalde evet altında bu olsa daha bir şık duruyor ama bu olmadan... Allah! <laughs> Gittin sanmıştım. Bu olmadan da yine kullanabiliriz. Bir problem olacağını düşünmüyorum. Güzeller.
Bu dolapların içlerini silerken aklıma sonradan geldi. Biz bu ocağı yaptırırken ve aynı zamanda doğalgazı bağlattığımız dönemde evimize iki usta gelmişti. Onlar ikisi de delik açtılar duvarda, bu dolapların içlerinde. Ve ben onun öncesinde sonrasında temizlik yapmadım. O aklıma geldi. Yani oraları deldiler adamlar bildiğiniz ve her yer toz şeklinde. Yani bildiğiniz böyle mobilya tozu olur ya, aynı öyle toz vardı mobilyaların içinde. Keşke bu aklıma gelseydi. Yani tabii o anki telaştan usta gider gitmez hemen temizlik yapamamışım sanırım. Ama sonrasında da nasıl aklıma gelmedi? Çünkü köşelerde hiç gözükmüyormuş sanırım. Hem bu dolap hem de bunun yanındaki dolapta çok fazla kir vardı gerçekten. Bir de köşe olduğu için sanırım orayı hiç görmemişim. Hadi diğer taraf yine göze batabilirdi. O da batmadı da hoş. Bilmiyorum yani. Bayağı bir moralimi bozdu bu durum. Keşke daha önceden fark edip silseydim. Kaç ay geçti üstünden, ben o tozla beraber o dolapta o eşyaları tutmuşum. Çok şükür kapakları olduğu için hepsinin hiçbirinde bir sıkıntı olmamış ama bir dahaki sefere daha dikkatli olmam gerekiyor sanırım.
Şimdi aklıma gelen bir fikri söyleyeyim. Bu sarı tencereleri çok sık kullanıyorum. Ama en arkaya koyduklarım çok da ulaşılır yerlerde değil. Dedim ki ben de bu ulaşılmayacak yerlere koymak yerine böyle her şeyleri sokuşturmaya da gerek yok. Çünkü zaten çok zor ulaşılıyor. Keşke buraya bir şey sistem yapılsaymış. Böyle iki kapak aynı anda açılıyor da her yere ulaşabiliyorsunuz. Ama öyle yapılmamış. O yüzden mecburen bunu bu şekilde kullanmak durumundayım. Kavanozlarla ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. Kavanozlarımın sadece şunlarını bırakıyorum. Şu büyükleri veriyorum anneme ya da kayınvalideme ya da işte arkadaşıma. Çünkü ben genellikle sos için küçük kavanoz kullanıyorum. Bu kavanozlar bir kullanımlık çok güzel oluyorlar. Bunlara da genellikle işte kahvedir. İşte o yeni aldığımız ne o? Oluyor ya, kapsülleri falan koyuyorum. O yüzden onlar da duracaklar. Bu şekilde yani. Sanırım
Anlatabilmişimdir. Şimdi hızlıca şunları bir yerleştireyim. Kahve makinesinin akıbetini bilmiyorum. Filtre kahve makinesine artık ihtiyacımız yok. Eşimle konuşacağım. Bakalım bunu bir kenara ayırayım. Bunu muhtemelen artık elden çıkartacağız. Çünkü demliğini bulamadım. Bulduğum demlikler 500-600 liradan aşağıya yok. 500 lira da ben bu demliğe verecek olduktan sonra zaten makineye 220 liraya aldık yani. Çok da gerek duymadık o yüzden. Bilmiyorum, bir sorayım. Eğer derse ki durmasın artık gitsin, onu da elden çıkartacağız.
Diğer sarı tencereleri nereye koyduğumu göstermedim. Çünkü zaten bu videoda da bunu görmeyeceksiniz. Bu videoyu ben 3 parta ayırıyorum. İnşallah alt dolapları sildiğimi bugün göreceksiniz. Üst dolapları sildiğimi de bir sonraki videoda çekebilirsem çekeceğim. Eğer çekebilirsem yine bir sonraki videomda da kahve köşesini ve diğer her yere artık yani.
Buna da hiç ihtiyaç duymuyoruz. Aldığımızdan beri hiç kullanmadık. Bunu da sorayım. Çünkü artık şeyimiz var. Orkamp'ın bir ocağı var biliyorsunuz. Tüplü. Onu aldık. O daha kullanışlı. Bunun içinde şöyle gazı mazı oluyor. Çok da gerekli değil.
Tam 3. parti söylerken yarım kaldı. Oraya da inşallah bu kahve köşesidir ve aynı zamanda camdır, yerdir, süpür, sil falan o kısmını eklemeyi planlıyorum. O yüzden part part artık izlemeye devam edeceksiniz. Ne zaman hepsini çekerim bilmiyorum. Ama bugün mutfak dolaplarının altını sildiğim videoyu izleyebilirsiniz.
Bir tane daha tencerem var. O da buraya dursun.
Anne ne yapıyorsun?
Dolapları siliyorum.
Bu ne?
Bu kahve makinemiz bozuldu.
Anne neden bu bozuldu?
Kırıldı anneciğim.
Ne işi burada?
Altında cam vardı ya senin çaydanlık. O kırıldı.
Evet. Burada nerede?
Bu da kırıldı anneciğim.
Ne? Kim sormuş anne?
Ben kırmadım. Kendi kırıldı.
Ne?
Kendiliğinden kırılıverdi.
Sen neden tanıdı o?
Sıcaktan kırıldı. Bu dolabı zaten yeni düzenledim. Geçen 3 gün 4 gün geçti üstünden. Çok düzenli şu an, sadece üzerinden sileceğim. Kapatacağım ya. O kadar, başka bir şey yapmayacağım. Bu arada yeni bulaşık makinesi tabletim bu. Geçtim artık buna. Diğerleri stokluydu. Yani ben almamıştım. Annemler ve kayınvalidemler almışlardı. O yüzden bir türlü bitirememiştim. Bu kadar kaldı. Bunlar bitince artık siparişe geçeceğim. Memnuniyet oranı çok yüksekti. Herkes çok memnun kalmış bu üründen. Ben de almak istedim.
Ve en karışık dolaba geldik. Alt taraf olduğu gibi saklama kapları, üst taraf elime ne geçtiyse. O yüzden burayı artık en kısa zamanda toparlamam gerekiyordu. Önce şurayı bir toparlayayım, sonra üst tarafa geçeceğim.
Bu videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. 3 güne yaymak istemezdim ama biliyorsunuz ki evde bir çocuğum var ve onun da bana ihtiyacı var. Aslında bir günde hepsini bitirmek de amacım. Ama Aras'ın beni istediğini, benimle oynamayı istediğini gördüğüm için maalesef ki bu fikirden vazgeçtim. O yüzden inşallah bir sonraki mutfak temizliğinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.